Merhaba arkadaşlar, hepiniz
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza
Hepiniz kanalımıza hoş
kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
geldiniz.
Bu bizim ilk
İlk videomuz.
Kanalım videomuz.
videomuz. Tanıtım videomuz.
Evet.
Kendimiz tanıtmaya başlayalım. Adından başla.
O taraftan başlayalım.
Adın?
Hazırladım.
O Hazel, ben Beril, Halil.
Halil ben.
Yani kanalımızda zaten kendi adımızla açtık. HBH. Yani üçümüz yani gerçekten arkadaş değiliz. Kuzen gibi bir şeyiz.
Gibiyiz.
Kuzeniz.
Biz ikiziz.
Aynen biz ikiziz. Bu da kuzenimiz sayılır. Şu an onların evindeyiz ve ilk videomuzu çekmeye başladık. Sen bir şeyler deyin. Umarım arkadaşlar,
Videomuza abone olmayı unutmayın.
umarım yani çektiğimiz videoları beğenirsiniz.
Evet.
İnşallah.
Umarım.
Yani abone olun.
Aynen.
Evet ya.
Yani aboneye gerçekten çok ihtiyacımız var.
Çok video göndeririz size.
Evet, yani 200-300 aboneden sonra zaten yani çok, yani artık yani o zaman aboneye çok
Çek.
Evet.
fazla ihtiyacımız olmayabilir ama şu an 0 abonemiz var.
Evet.
Ya, tabii bugün bayağı birkaç abone çoğalacak. Aboneler çoğalacak.
İnşallah.
Kendi telefonlarımıza falan yapacağız.
Siz bu kanalı öğrendiğinizde arkadaşlarınıza da tavsiye edin lütfen.
Aynen yani çünkü birlikte çok eğleneceğiz. Çünkü üçümüz hep bir araya geldiğimizde çok değişik videolar çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Belki kesin bir şey söylemiyorum. Ekran yani kameranın karşısına bizden başka kişiler de çıkabilir. Yani bizim başka arkadaşlarımız da belki çıkar.
Evet.
Onu hiç bilmiyoruz.
Ama şimdilik böyle.
Evet, üçümüz bu kanalı yarattık.
Evet.
Üçümüz bu kanal için çalışacağız. Yani
Ne olur abone olun ya.
eğer istediğiniz bir video falan varsa aşağı yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Onu çekelim.
Challenge falan da yap.
Biz onu yapalım, yapmaya çalışalım.
Challenge falan da yaparız.
Ama arkadaşlar
Challenge'lar yaparız sizlerle.
Gülmeme challenge falan.
gülmeme challenge yaparız. Şimdi biz bir tane
Smoothie challenge falan yaparız.
Rahatlama challenge.
Evet.
video çektik ve onu koyacağız.
Aynen, çok eğlenceli bir video.
Çok eğleneceksiniz.
Aynen.
Şimdi onu izleyeceksiniz ve gülmekten.
Yani montajları falan yani gerçekten de
Bitecek.
Evet.
bitecek artık. Kanalımızı daha resim falan koymadık kanalımız arka planına falan.
Evet.
Onların hepsini yapacağız. Daha 10 dakika önce falan açtık bu kanalı.
Çünkü daha bugün açtık.
Daha bugün açtık, 10 dakika önce falan oldu.
Hadi bitirelim.
Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi videomuzu beğenmeyi unutmayın ve
Evet.
Unutmayın.
kanalımıza lütfen ama
Abone olun.
Abone olun.
lütfen abone olmayı unutmayın.